on dokuz Şubat iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, onun geçmişiyle ilgili daha önce bilmediğiniz bazı bilgileri öğreneceksiniz. Sevgili Boğa burçları, yaşayacağınız ani bir değişiklik sizin için yeni başlangıç olabilir. Sevgili İkizler burçları, gönül meselelerinizde istediğinizi fazlasıyla elde edeceksiniz. Sevgili Yengeç burçları, kendisindeki mutsuz hali fark etmenizi bekliyor. Sevgili Aslan burçları, mutluluğunuzu sağlayacak fırsatlar tekrar gelecek, beklemede kalın. Sevgili Başak burçları, size çok değer veren ancak bunu doğru bir şekilde gösteremeyen birisi var. Sevgili Terazi burçları, onunla yaşama aynı yönden baktığınızı fark edebilirsiniz. Sevgili Akrep burçları, duygularınızı dinleyerek çözeceğiniz olaylar var. Sevgili Yay burçları, hayat ikinizin mutlu birlikteliğini tesadüfe bırakmaz, olacak olanı sadece bekletiyor. Sevgili Oğlak burçları, kafanızdaki buğulu düşünceler ve sevdiklerinizde yaşadığınız bazı ufak tefek sorunlar ortadan kayboluyor. Sevgili Kova burçları, sevdiğiniz için yapabileceklerinizin sınırını kimse çizemez, nasıl yapacağınıza şaşıracaksınız. Sevgili Balık burçları, eski özlediğiniz hayatınıza dönme şansı elde edeceksiniz. Günün sözü. Başlamak için başlayanlar değil, bitirmek için başlayanlar kazanır. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin geçmişiyle ilgili daha önce bilmediğiniz bazı bilgileri öğrenmek, sizin için yeni bir perspektif açabilir. Bu bilgiler, onun yaşamını, deneyimlerini ve geçmişini daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Bu da size, sevdiğiniz kişiyle daha derin bir bağ kurmanızı sağlayabilir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Hayatımız boyunca zaman zaman karşılaştığımız beklenmedik olaylar ve değişiklikler, hayatımızda yeni fırsatlar ve deneyimlerin kapılarını açabilir. Bu değişiklik, sizin için daha iyi bir yöne ilerlemenizi sağlayabilir ve size yeni perspektifler sunabilir. Ani değişiklikler, başlangıçta bazı belirsizlikler ve zorluklar içerebilir. Ancak, cesur adımlar atmaktan korkmayın, çünkü bazen hayatın size sunduğu fırsatları değerlendirmek için bu değişikliklere ihtiyacımız olabilir. Yeni başlangıçlar, kişisel gelişiminizi destekleyebilir ve hayatınızı daha zengin ve anlamlı kılabilir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Gönül meselelerinizde istediğinizi fazlasıyla elde edeceksiniz. Aşk hayatınız veya duygusal ilişkilerinizde istediğiniz sonuçları elde etmek için şanslı bir döneme giriyorsunuz. Kalbinizin isteklerine cesurca kulak verin ve duygusal bağlantılarınızı güçlendirmek için adımlar atın. İlişkilerde daha fazla anlayış, sevgi ve uyum yaşayabilirsiniz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, kalbinizdeki kişinin içinde bulunduğu mutsuzluğu fark etmenizi ve bu konuda iletişim kurmanızı beklediğini ifade ediyor. İlişkilerde açık iletişim çok önemlidir. Eğer bu kişi mutsuzsa, onun hislerini anlamak ve destek olmak için önemlidir. İçten ve samimi bir şekilde bu konuyu konuşmak, ilişkinizin daha sağlam bir temel üzerine inşa edilmesine yardımcı olabilir. İlerleyen zamanlarda bu konuşmamın size ve ilişkinize pozitif bir yön vereceğini dileriz. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Mutluluğu sağlayacak fırsatların tekrar ortaya çıkacağını ve sizin için yeni başlangıçlar getireceğini hissedebilirsiniz. Bu nedenle sabırlı olmak ve gelecekteki olumlu gelişmeleri beklemek önemlidir. İyi şeylerin sizin için geri geleceğine inanmak ve bu fırsatları değerlendirmek için hazır olmak önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Size çok değer veren ancak bunu doğru bir şekilde gösteremeyen birisi olduğunu bilmek anlayış gerektiren bir durumdur. İnsanlar duygularını ifade etme konusunda farklıdır ve bazen duyguları sözcüklerle ifade etmek zor olabilir. Eğer bu kişi sizin için önemliyse, onun duygusal ihtiyaçlarını ve ifade biçimini anlamak önemlidir. Bazı insanlar duygularını davranışlarıyla veya jestleriyle ifade ederler. Bu durumda iletişim önemlidir. Onunla açık ve samimi bir şekilde konuşarak, sizin için ne kadar değerli olduğunu hissettirebilirsiniz. Ayrıca, sizin de ona olan duygusal desteğinizi ifade etmek, ilişkinizi güçlendirebilir. İnsanlar arasındaki duygusal bağlar zamanla gelişebilir ve derinleşebilir. Bu süreçte anlayışlı ve sabırlı olmak önemlidir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Kalbinizdeki kişiyle yaşamın aynı yönden baktığınızı fark edebilirsiniz. Bir ilişkide uyumun ve benzer değerlerin önemli bir işareti olabilir. Ki insanın hayatın farklı yönlerine benzer şekilde yaklaşması, birlikte daha uyumlu bir şekilde ilerlemelerini sağlayabilir. Benzer bakış açıları, hedefler ve değerler, bir ilişkinin sağlamlığını ve tatmin ediciliğini artırabilir. Ortak bir vizyonun ve geleceğe dair benzer beklentilerin varlığına işaret edebilir.
Bu farkındalık, ilişkinizin daha da derinleşmesine ve birbirinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Birlikte benzer amaçlar doğrultusunda ilerlemek, bir çift olarak başarıları daha kolay elde etmenize yardımcı olabilir. Akrep Burcu Yorumu Açıklaması. İçsel duygularınızın rehberliğinde, karşınıza çıkacak olayları çözeceksiniz. Kendi duygularınızı ve iç sesinizi dinleyin, sezgilerinize güvenin ve doğru kararları almak için duygusal zekanızı kullanın. Bu şekilde, aşk hayatınızda ve diğer ilişkilerinizde daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Yay burcu yorumu açıklaması. Hayat ikinizin mutlu birlikteliğini tesadüfe bırakmaz, olacak olanı sadece bekletiyor. İkinizin mutlu birlikteliği tesadüflere bağlı değildir, hayat sizi bir araya getirmek için bir planı vardır. Sabırlı olmak, süreci güvenli yönetmek ve doğru zamanda doğru adımları atmak önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Kafanızdaki buğulu düşünceler ve sevdiklerinizde yaşadığınız bazı ufak tefek sorunlar ortadan kayboluyor. Zihninizdeki karmaşık düşünceler yerini netlik ve anlayışa bırakacak. Sevdiklerinizde olan ilişkilerinizde yaşadığınız sorunlar da çözülecek ve aranızdaki uyum artacak. Kova Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi için yapabileceklerinizin sınırı sizin hayal gücünüz ve özverinizdir. İşte bu nedenle, sevdiğiniz için yapabileceklerinizi düşünmek sizi şaşırtabilir. Belki de yaratıcı fikirlerle karşısına çıkacak ve onu mutlu etmek için özgün yollar bulacaksınız. İlişkinizi güçlendirmek için sınırlarınızı zorlamaktan çekinmeyin. Balık Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, geçmişte özlediğiniz bir yaşama geri dönme fırsatınızın olacağını ifade ediyor. İnsanlar zaman zaman geçmişteki deneyimleri ve anıları özleyebilirler. Bu fırsatı değerlendirerek eski hatıralara geri dönme ve belki de yeni başlangıçlar yapma şansını yakalayabilirsiniz. Eski güzel günleri hatırlamak veya unutulmaz anıları canlandırmak duygusal bir deneyim olabilir. Bu fırsatı değerlendirin ve hayatınızın yeni ve eski güzelliklerinin tadını çıkarın. on dokuz Şubat iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün kendinizle baş başa kalın ve bol bol dinlenip meditasyon yaparak kendinizi rahatlatın.
Gergin bir haftadan sonra buna fazlasıyla ihtiyacınız var. Yakın çevreniz sizi sinirlendirecek davranışlar içinde bulunabilirler. Tepkileri hoşgörüyle karşılayın, mümkünse ortamdan uzaklaşın, bugün size özel olsun. Kendinize terapi yapın. Sezgileriniz oldukça yoğundur, mistik konulara olan ilginizin arttığı bu süreçte konuyla ilgili araştırmalar yapabilir ve birçok bilgiye erişebilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, duygularınızı tanımlamak için zamana ihtiyacınız olabilir. Bugünlerde eleştirilere karşı daha açık davranmak, sizi doğru bir şekilde yönlendirebilir. Önünüze çıkan fırsatlar hiç de azımsanacak şeyler değil. Daha güvenli ve iyimser olabilirsiniz. Bir birlikteliği olanlar, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecektir. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişinin size bir aşk işareti göndermesi sizi sakın şaşırtmasın. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün, içinizden yükselen özgürlük duygunuzu kontrol etmeli ve sorumluluklarınızın bilinciyle hareket etmelisiniz. Tartışmaların sizi yıldırmasına izin vermemelisiniz. İşinizi gereği gibi yapıp problemleri büyütmediğiniz takdirde kariyerinizi yükseltesek çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Maddi konularda keyifli gelişmeler söz konusu. Özel yaşamınızda ise sorunları hallederek sevildiğinizi doyasıya hissedecek ve ilişkinize yeni bir boyut kazandıracaksınız. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, güne farklı duygular hissederek başlayacaksınız. İsteksiz olabilirsiniz fakat yapmanız gereken işleri tamamlamak için gayret göstereceksiniz. O arada karşılaştığınız olaylar ve kişiler dikkatinizi dağıtabilir. Şüpheci ve endişeli bir tavır içine girebilirsiniz fakat karşılaşacağınız iyimser kişiler ve özellikle çevrenin saygı duyduğu kişilerin iyimser tavırlarından etkileneceksiniz ve bakış açınız değişecek. Saygın çevreler ve büyük kalabalıklar içine girebilirsiniz. Hizmet sektörü veya dernekler ve yardım kuruluşlarına yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, İsteklerinizi gerçekleştirme konusunda kararsızlıklarınız olsa bile bugün kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sevdiklerinizin ilgisi moralinizi yükseltecek ve kendinize olan güveniniz artacak. Hayal gücü gerektiren konulara yönelik çalışmalar yapanlar için verimli bir gün.
İsteklerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyabilirsiniz ve isteğinizi hoş bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. İçinizden yükselen kuvvetli arzuların sert etkisiyle bugün başa çıkacaksınız ve şanssızlık gibi görünen durumu şansa dönüştüreceksiniz. Yakınlarınız ve dostlarınız sizi destekliyor. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün karşılaştığınız olaylar hayal gücünüzü uyandıracak ve ideallerinizi gözden geçireceksiniz. İdeallerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyacaksınız ve büyüklerinizin desteğini alacaksınız. Her zaman olduğundan daha sabırlı ve dirayetli davranacağınız bir dönemdesiniz. Üstelik hayallerinizi gerçekleştirmeye yönelik inancınız yükselecek. Günün ilerleyen saatlerinde bazı karışıklıklar olsa bile gelenekçi ve dirayetli davranarak olayları denetleyebilirsiniz. Özgürlük ihtiyacınız artabilir ve yaratıcı kişiler dikkatinizi çekebilir. Ancak eski bilgiler ve önemsediğiniz kişiler sayesinde tutarlı ve kararlı davranmayı başaracaksınız. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün bir anlık tahammülsüzlük size pahalıya mal olabilir. Geçmişte yaşanan olumsuzlukların zihninizi meşgul etmesine izin vermeden, gerçekçi davranmalı ve sakinliğinizi korumalısınız. İşinizle ilgili konularda takip gerektiren konuları ihmal etmeden hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sizi ağırlaştıran üzen olaylara karşı yaklaşımınız öylesine pozitif ve cesurdur ki, bu durum bazı insanlar için oldukça can sıkıcı olup paniklemelerine sebep olabilir. Yeni fikirlere açık olarak atacağınız her adım başarılı sonuçları beraberinde getirecektir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İlişkisi devam edenler için dışarıdan gelecek etkilere çok açık bir süreçteyiz. Bu dönemde birlikte olduğunuz eş ya da sevgilinizin tutumu çok önem taşımakta. Ya tam anlamıyla sizin yanınızda olacak, birlikte mücadele edeceksiniz. Ya da hazırlanan oyunun içine düşecek ve sizi kaybedecek. Fazlası ile dikkat edilmesi gereken bir dönem. Yine bu dönemde bekar olanlar, sizden yaşça büyük bir insanın yoğun ilgisi sizi yeni bir o kadar da dikkat edilmesi gereken bir ilişki içine sokabilir. Sezgilerinizin sesine her zamankinden daha fazla kulak vererek hareket etmelisiniz.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün iletişim ve öğrenme konusunda son derece aktif olacak, ilgi duyduğunuz alanlarda başarılı sonuçlar alabileceğiniz eğitim programlarına katılarak kendinizi geliştirebileceksiniz. İş hayatınıza gelince, iş değişikliği yapmayı planlıyorsanız beklemede kalın, maddi konularda beklemediğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır tahsil edemediğiniz bir alacağınız hiç beklemediğiniz bir anda gelebilir. Kalıp bulunduğunuz konumu sağlamlaştırmaya çalışmak sizin için en doğru karar olacaktır. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün sezgileriniz öylesine yoğundur ki fiziksel enerjiniz oldukça düşebilir. Kolunuzu kıpırdatacak güç bulamaz, tembel bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Günün ilerleyen saatleri ile birlikte rahatlayacak olmanıza karşın bitkinliğiniz dinlenmeden geçecek gibi değildir. Meditasyon yapın, dua edin ve ruhunuzu özgürleştirin. Sezgilerinizi bedeninizin bir parçası olarak düşünün ve ondan kaçmadan kabullenin. Bitkin haliniz iş çevrenizde tepkiler almanıza sebep olabilir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün bazı resmi konularla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yazışmalar, sözleşmeler gibi hem vakit alacak hem de kafanızı yoracak işler bugün sizi bekliyor. Ailenizden bir kişiyle ilgilenmek zorunda kalabilir, ona destek olmak için günün geri kalanı için yaptığınız planları değiştirebilirsiniz. Kalbi boş olanlar, yeni tanışacağınız bir insan ile yaşayacağınız bir yakınlık aşk ile ilgili düşüncelerinizi tamamen değiştirebilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün olaylara çok farklı açılardan bakacaksınız. Bilincinizin derinliklerinden yükselen kuvvetli isteklerin zorlayıcı etkisinden uzaklaşıp daha makul ve yapıcı davranmayı başarabilirsiniz. Güçlü kişilerle işbirliği yapabilir ve yaşantınızda değiştirmek istediğiniz davranışlarınız ile ilgili bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Parasal konulara yönelik hırslı bir tavır içinde bulunmamaya özen gösterin. Ayrıca bütçenizi aşan yatırımlarda bulunmayın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.